Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Ee, bundan bir önceki shorts videomda bahsetmiştim sizlere İstanbul'da çalıştığımdan ve İstanbul'da çalıştığımdan dolayı da birkaç aydır işte video atamadığımdan dolayı sizlere bahsetmiştim. Bugün sizlere başlıktan da görmüş olacağınız üzere İstanbul'un gerçek yüzünü anlatacağım. Ee, şaka bir tarafa İstanbul'un gerçek yüzünü ben şu şekilde anlatacağım sizlere. üç aylık yaşadığım süreçte üç aylık sizlere deneyimlerimi anlatacağım. Orada ne yaptım, ne ettim. O deneyimlerimden bahsedeceğim sizlere. Sonrasında da videoyu kapatacağız ve neler öğrenmişim ya da neler yaşamışım. Ve bu heyecanımı da sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Bu yüzden de böyle video çekme gereksiniminde bulundum. Biraz heyecanlıyım. Uzun bir video çekmeyeli bayağı bir oldu çünkü bir üç ay falan oldu aralık, hani aralıklarla beraber short videosu çektim ama onların yerini tutmuyor bu videolar. O yüzden biraz heyecanlıyım. Arada bir E I yaparsam affola. Şimdiden beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, o zaman videoya geçelim. Ama öncelikle bir intro. Ee, evet arkadaşlar, ben şimdi ilk başta şöyle başlayayım. Ee, çok farklı bir deneyimdi bu üç aylık süreç. Nasıl farklı bir süreçti? Ben hayatım boyunca böyle bir işte çalışmadım diyebilirim sizlere. Ee, bundan bir önceki videolarımda olan e, para kazanma serüvenim adlı video şöyle şuraya bırakırım. O videolarımda şöyle bir şey vardı. Nasıl söyleyeyim? Ya işte gidiyordum. Hani orada en kötü yaptığım iş fırında çalıştığım amelelikti. Mesela ne bileyim işte parfüm sattım dedim. Sonra gittim çay, çay ocağında çalıştım, fırında çalıştım. Başıma çeşitli olaylar geldi. Hani çeşitli kazalar yaşadım. Fakat bu e, yaşadığım tersane olayı, yani İstanbul'da Tuzla Tersanesi'nde yaşadığım tersane olayı gerçekten çok farklı bir yerdi. E, çok farklı olaylar yaşadım orada. Çok güzel şeyler de yaşadım, çok sıkıntılı şeyler de yaşadım sıcaktan dolayı ve ne bileyim başıma gelen olaylardan dolayı. Bunların hepsini sizlere yavaşça anlatacağım. Öncelikle ben oraya nasıl girdim bundan bahsedeyim sizlere. Ya biraz torpilliydim diyebilirim. Tersane şey, e, tersanede amcamın bir şirketi vardı. Gemi izolasyon ve yalıtım. Şöyle şuraya damgasını koyarım. Sertvan Isolation. Farklı farklı tersaneler vardı. E, e, amcam da bizi servis aracılığıyla elemanlarını götürüyordu işte oraya, tersanelere. Biz de Kuzey Star Ters- Tersanesi'nde çalışıyorduk. E, sonrasında işte üç kuzen bir de başımızda iki tane usta oluyordu genelde. Bazen hiç olmuyordu, bazen de ustalar oluyordu. Neyse biz üç kuzen işte gidiyorduk oraya. Orada çalışıyorduk işte gemilerde falan. Şöyle kenarlara falan fotoğraflarını koyarım. Neyse ben ne zaman başladığımdan bahsedeyim sizlere. yirmi altısında ben işe başladım. yirmi altısında şöyle işe başladım. yirmi altısında S S, şey, S G K işlemlerimi yapmaya gittim amcamların yanına. Şöyle oldu. İşte ben buradan kalktım saat beşte sabah amcamların yanına gittim.
altıda arabaya bindim. yedi buçuk gibi amcamların oradaydım. Ee, yedi buçukta işte dediğim gibi S G K işlemlerini başlatmaya, işte sağlık raporu çıkartmaya falan gittik. Onun sonuçları öğleden sonra açıklandı. İşte o saate kadar falan bekledik biz orada kuzenimle. Sonra işte gittik. Ertesi gün de birkaç işlem vardı. İşte eğitim falan almamız gerekiyordu. İ S G eğitimleri falan, gemide başımıza bir şey gelmemesi için, tedbirleri alabilmemiz için çeşitli önlemler almamız gerekiyordu. Eğitimler almamız gerekiyordu. O eğitimlerle uğraştık ikinci günde. Sonrasında işe başladık yirmi sekizinde. İlk gün çok bir şey yapmadık. Bize sadece gösterdiler işte neyin ne olduğunu falan. Sonra ufaktan ufaktan başladık. Valla gayet güzeldi. İşte ama çok sıcaktı hava. Şöyle bir tane fotoğrafımı koyarım buraya. Ee, o fotoğrafta üstümde giydiğim gri elbise çok kalın bir elbiseydi. Onun sebebi de işte gemide kullandığımız izolasyon malzemelerinin vücudumuza değdiği zaman kaşındırma riskini önlemesiydi. Hani hem onun içinde hem de çeşitli şeylerden korumak içindi işte. Ayağımızda make-up falan vardı. Özel ayakkabılar vardı ayağımızda. Yani tam bir işçi elbisesi giyiyorduk. Başımızda baret, üstümüzde elbise, altımızda elbise, pantolon. Altımızda da make-up, özel ayakkabılar, ucu çelik ayakkabılar. Sonrasında işte, e, gel git bu üç ay öyle geçti. Birkaç e, hastalık süreci atlattık. Denizin yanında çalışıyorduk ama denize giremiyorduk. Çok sıkıntılıydı. Hani yanında ama dokunamıyorsun gibi bir şey. Bir söz vardır yani, yakınsın ama dokunamıyorsun. Yanındasın ama dokunamıyorsun gibi bir şey. Bizde aynı durum öyleydi. Ben üç ay boyunca çalıştım. Sadece bir kere denize girdim. Denize bile değil, hatta plaja girdim. Plajdan sonra biraz zaten hasta hasta falan oldum. O gün bugündür daha ne denize girdim ne plaja girdim. Allah razı olsun, amcam da öyle izin konularında bizi çok şey yapmıyordu. İzin konularında biraz rahattık. Hani ben arada birkaç kere eve geldim. İşte Samsun'dan misafirlerimiz falan gelmişti. Onları uğurlamaya gelmiştim eve. Sonrasında geri gittik işte eğitim, ben ehliyeti falan aldım. Sadece harç parası kaldı. Onları da almak için işte buraya geldim. Onları falan hallettim bir, bir hafta falan. Burada kaldım yine. Allah razı olsun, amcam da hiç şey yapmadı. Ee, hiç ne bileyim niye gelmiyorsun falan filan demedi. İşlerini hallet öyle gelirsin dedi. Biz de gittik geldik. Yani üç ay böyle geçti. İşte çalıştık hep deniz kenarında, gemilerde. Böyle kırk elli metre kadar yükseklere çıktık. Benim yükseklik korkum vardı. Yükseklik korkumu aştım. Gerçekten çok şeydi. Çok güzeldi. Hani vinçe falan çıktım. Böyle hayatım boyunca yapmadığım şeyler yaptım orada neredeyse. Yani iş hayatım bu kadardı. Biraz da İstanbul hakkında bahsedeyim. Madem başlık İstanbul'un gerçek yüzü. Arkadaşlar İstanbul'da herkes birbirini koparma peşinde. Nasıl yani? Mesela diyelim fiyatlar arttığından dolayı da olabilir. Çünkü fiyatlar her yerde artmış durumda. Ama bana şöyle bir şey geldi sanki. Samsun'da fiyatlar sanki daha ucuz gibiydi.
Ee, İstanbul'da Samsun'da neyse onun iki katı neredeyse, hani hatırladığım kadarıyla. Mesela diyelim bir on liralık kahve burada yirmi beş lira falan. Samsun'daki ne bileyim bir atıştırmalık burada onun en az iki katı. Zaten yollar deseniz Samsun'dakiyle hiç hayli hayli tutmuyor. Bir yerden bir yere gitmek isteseniz en az üç tane araba değiştiriyorsunuz. Ben Samsun'dayken e, üç tane araba değiştirdiğim zaman şehir değiştiriyordum neredeyse. Burada İstanbul'dan bir yerden bir yere gitmek için, elli kilometre yol gitmek için en az üç tane araba değiştiriyorsunuz. Kocaeli'de öyle değil de İstanbul'da öyle. Ya da taksi tutmanız gerekiyor. Taksiler de zaten pahalı. Öğrenciler binemiyor taksilere. Ee, dediğim gibi fiyatlar pahalı. Neden bilmiyorum. Belki dolar artmıştır ya da ne bileyim başka bir şeyden dolayıdır artmıştır. Piyasanın durumuna göre belki Samsun'da da artmıştır, bilmiyorum. Bana çok pahalı geldi fiyatlar. Herkes birbirini koparmanın peşinde gerçi açıkçası. Ee, ondan sonrasına gelirsek İstanbul gerçekten güzel bir şehir, farklı bir şehir. Mesela ben İstanbul'da çalışırken yapmadığım, hayatım boyunca yapmadığım şeyleri yaptım orada. Ne bileyim bowling hiç oynamamıştım. Gittim bowling oynadım. Ne bileyim go-kart'a hiç binmemiştim. Go-kart'a bindim. Gerçi onu da Kocaeli'nde yaptım ama izin zamanlarımda. Ee, Viaport Tuzla Marina vardı. Oraya gitmiştim. Orada elinize şöyle bir bileklik veriyorlar. Bu gerçi saat de. Bileklik veriyorlar seksen liraya. Bütün Luna Park'taki her şeye binebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar. Sadece sıra sıkıntısı var. Sıra sıkıntısı dışında hiçbir şey yok. İstediğiniz kadar biniyor, binebiliyorsunuz her şeye. Ee, hani sadece biz gittiğimizde Tuzla Marina'ya roller coaster dışında her şeye binmiştik neredeyse. Çok güzeldi. Benim yükseklik korkumu yenmek için birkaç kere rokete mokete binmiştik. Adrenalin Max'a binmiştik. Samsun'dakiler bilir Adrenalin Max'ın ne olduğunu. Şuraya da fotoğrafını koyarım İstanbul'dakinin de, Samsun'dakinin de. Gerçekten çok eğlenceli şeyler. Fakat bu yükseklik korkusu insanı gerçekten içini yiyip bitirebiliyor havadayken. Mesela bir tane makine vardı, adını hatırlamıyorum. Şöyle çıkıyordu, tepeye çıktığında bir takla atıyordu böyle havada, sonra bir daha düşüyordu. Çok fena bir şeydi. Ben havadayken gözlerimi falan kapatıyordum yükseklik korkumu yeneyim diye ama yükseklik korkum yine üstün basıp hani e, engel olmama neden oluyordu. Hani yapamıyordum yani şeyi. Ama eğlenceliydi. Sonrasında işte dediğim gibi bir plaja gitme muhabbetimiz olmuştu kuzenlerle beraber, dayımlarla falan. O da çok eğlenceliydi. Ama onda bayağı yanmıştım. Böyle hayatım boyunca bu kadar yanmamıştım neredeyse. Çok küçükken İstanbul'a geldiğim zaman yanmıştım yine İstanbul'da. Samsun'da böyle bir şey yoktu. Samsun'da sabahtan akşama kadar durun. Ne bileyim ben yanmıyordum ya da güneş sizi yakmıyor hani o kadar buradaki yandığım kadar. Burada hani bayağı yanmıştı, kabarmıştı böyle bir şeyler. Hani iğrençlik yapmak istemiyorum böyle. Hani midenizi bulandırmak istemiyorum falan. Bayağı uğraşmıştım o yüzden.
İstanbul onun dışında güzel bir şehir ama fiyatları gerçekten pahalı. Buraya geldiğiniz zaman turist olarak cebinizde bayağı bir para olmanız gerekiyor. Yabancı Türkiye'den bir yere geldiyseniz eğer oraya paranızın biraz fazla olması gerekiyor rahat edebilmeniz için. Ama yurt dışından geliyorsanız çok bir şey yok çünkü dolar zaten sekiz lira. Çok bir şey fark etmiyor. Sizin bir dolarınız buranın sekiz lirasına geliyor. Ee, ne söyleyebilirim başka? Şöyle söyleyeyim, ben iş hayatına geri döneyim. İstanbul, İstanbul'a bağlı olarak çalıştığım tersanelerde kaptanlar hep yabancı olduğu için, işte ne bileyim Hindistanlı olduğu için, Rus olduğu için, e, İngiliz olduğu için, Amerikalı olduğu için, Fransız olduğu için, ne bileyim bir sürü milletten insanlar geliyordu buralara. Arjantinli olduğu için bir sürü milletten insan geliyordu tersanelere. Ve bizim orada dilde, dil konuşmamız, dil konuşma seviyemiz gitgide artıyordu. Çünkü e, onlarla iletişim kurmak için İngilizce konuşmamız gerekiyordu. Başta soruyorduk İngilizce biliyor musun diye. Do you know English diyorduk. Arkasından da konuşmaya başlıyorduk. Hem bu bizim için iyi oluyordu, hem de yapacağımız iş için işin kolaylığını sağlıyordu. İnsanlarla aramızdaki iletişim daha kolay oluyordu. Benle kuzenim ikimiz de İngilizce biliyorduk hazırlık okuduğumuz için. O bir kuzenim de Ko- şey, Kocaeli Üniversitesi'nde okuyor zaten benimle beraber. dört yıl boyunca beraberiz. Gerçi dört yıl değil. Ben dört yıl beraberim de o üç yıl okuyacak. O ikinci sınıfa geçti çünkü. Yani İngilizcemiz falan bayağı gelişti yani o seviyede. O yüzden mutluyum kendime bir şeyler kattığım için. Ee, işten çıktıktan sonra şunu fark ettim arkadaşlar. Ee, çalışmak gerçekten güzel bir şey. Para kazanmak gerçekten güzel bir şey. Fakat nasıl söyleyebilirim onu bilmiyorum. Ee, benim istediğim iş alanının gerçekten böyle e, zaten bundan birkaç video önce bahsetmiştim kendi işinizin patronu olun diye. Hani başlıkta YouTuber olmakla alakalıydı. Benim yapmak istediğim meslek, para kazanmak istediğim meslek şu aslında. Ürettiğim şeyleri insanlarla paylaşarak kazanmak istiyorum ben parayı. Ee, gerçekten böyle olacağını da düşünüyorum. Hani Allah nasip ederse ileride güzel şeyler yapacağımı düşünüyorum bu konuda. Bunun öncülüğünde de dediğim gibi hani konu yine YouTuber'lığa geliyor ama işte YouTuber'lık yapıyorum. Ne bileyim Instagram hesabımda kendi oluşturduğum formatta yazılar yazıyorum. Ve gerçekten geride güzel dönüşümler alıyorum. Mesela bu üç aylık şey iş çalışma sürecimde çoğu arkadaşım bana soruyordu işte sen niye YouTube videosu çekmiyorsun, bıraktın mı falan filan diye. Ee, bu çalışma süreci gerçekten yoğun bir süreç ve gerçekten akşam eve geldiğin zaman insan yoruluyor. İnsan yoruluyor yani dediğim gibi. Mesela benim akşam saat yedide gelip kafayı bir koyup sabah kalkmışlığım da var. Akşam eve gelip gece on bir on ikide yatıp sabah yedide kalkmışlığım da var ki genelde öyle kalkıyorduk zaten. Öyle yatıyorduk.
Zorlu bir süreçti yani. Allah'tan atlattık fakat e, dediğim gibi bu şeyde iş çalışma sürecinde farklı farklı şeyler düşünme olanağına sahip oldum. Hani nasıl bir iş alanında çalışmak istediğime karar verdim. Hani Allah razı olsun amcamların da benim bu düşüncelerimi düşünmesinde çok büyük katkı var. Katkısı var yani, en azından ağır bir işe girdim ama neyi istediğime karar verdim ve o doğrultuda gidebileceğime karar verdim yani. Hani ne yapmak istediğimi şu an biliyorum en azından önceki çalıştığım alanlara göre. Şurada görürsünüz zaten kartlarda. Orada o çalıştığım işlerde sadece para kazanmak için çalışıyordum. Hani şu anki düşüncelerim orada yoktu. Hani vardı ama böyle çat pat vardı. Hani böyle hayalimde, hedefimde tam olarak değildi onlar. Bir tane zaten böyle çocukluğum vermiş olduğu bir para kazanma sevinciyle gidip kazanıyordum parayı. Sonrasında da yiyordum. Gerçi burada da biraz öyle oldu ama hani yapacak bir şey yok. Orada da en azından bu düşüncelerimi ve kararlarımı hayata geçirmiş oldum. Bu deneyimleri elde etmiş oldum ve gerçekten paha biçilemez deneyimler bunlar benim için. En azından ne yapmak istediğime karar verdim ve bu hayatımda bu yolda ilerleyeceğimi düşünüyorum. Hani Allah nasip ederse üretim alanında çalışmak istiyorum sürekli. Kendi düşüncelerimi, kendi fikirlerimi hayata geçirebilmek için üretmek istiyorum. Ve e, gerçekten de birçok proje düşünmeye başladım o çalışma sürecinde aklımda olmayan. Hani önceden de düşünüyordum ama önceden düşündüklerime bir şeyler ekleyerek geldim oraya. Önceden düşünmediğim şeyler de oldu o iş hayatında. Gerçekten bu üç aylık süreç benim için çok faydalı oldu. İnşallah da bu üç aylık çalışma sürecinde yap, yap, e, aklıma koyduğum şeyleri yaparım dediğim gibi. Ki yapacağıma da inanıyorum sonuna kadar. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten bu üç aylık çalışma süreci benim için çok faydalı bir şey oldu. Çok faydalı bir dönem oldu. Ee, tamam çok yorulmuş olabiliriz. Fakat benim bu neyi istememe karar ver, ne, neyi istediğime karar verdim ve sonuçta bu benim için güzel bir deneyim oldu. Güzel bir tecrübe oldu. Ee, gelecekte bunların bana çok faydalı olacağını düşünüyorum. O para kazanma sürecimle bu şeyin arasında birleştirince çok güzel bir bağ olacağını düşünüyorum ve bu hayatıma çok güzel bir yön vereceğini düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, düşüncelerinizi bekliyorum. Gerçi bu benim zaten deneyimlerimi paylaştığım bir videoydu. Bunun hakkında ne de söyleyebilirsiniz bilmiyorum. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, görüşürüz.